Selamünaleyküm arkadaşlar. Traktöre Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Isparta'da yirmi, Massey Ferguson yirmi altı on beş G modelinin incelemesini yapacağız. Yanımda Hasan abim var. Hasan abimin kendisinden detaylarını bir dinleyelim.
yirmi altı on beş bahçe modelimiz, G modelimiz, dört çeker, e, beş yüz kırk kuyruk mili, dörtlü çıkış valv çıkışlı, dif otomatikli, iki buçuk ton kaldırma kapasitesi,
Evet. Motor özellikleri nedir ustam? Kaç silindirli?
üç silindir, elli beygir, elli beygir, evet.
Evet. elli beygir, üç silindirli. Ee, üzerinde Simpson motoru var.
Motorumuz var, on yedi bin saat çalışma garantili motorumuz.
Simpson motorlu. E, vitesleri ne durumdadır?
on iki ileri, on iki geri
Sürüngen opsiyonu var.
yok, takviye var, evet.
Sürüngen opsiyonu yok. Takviye var. Takviye seri vitesi var.
Seri vites var.
Başka söylemek istediğin detaylar var mı abi? Seni dinliyoruz.
Ee, bahçe modelimiz yirmi dört jant olmasına rağmen manevramız öbür motorlara göre daha farklı.
Manevrası bir tık daha iyi.
Evet, bir tık daha iyi.
Evet.
Başka özellikler de yok bunlarda. Ee, interkol turbo yok.
Turbo intercooler.
Düz kara motorumuz.
Atmosferik motora sahip.
Evet, evet, evet. Klasik modelimiz. Ee, viteslerimiz yandan değil, eski modellere göre çok klasik, ortadan.
Ortadan vites devam ediyor.
Ortadan, evet, devam ediyor.
Traktörün toplam ağırlığı nedir abi? Boş, yüksüz ağırlık.
üç ton.
Ek ağırlıklar hariç.
Ek ağırlıklar hariç.
Tamam. Ek ağırlıklarla beraber
dört yüz kilo da ek ağırlığımız var. üç ton dört yüz kilo.
üç bin dört yüz kilogramı buluyor.
Evet, evet.
Peki Hasan abi, e, bilgilendirdiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, ben şimdi detaylarını bir tekrar göstermeye devam edeceğim.
Evet.
Teşekkür ettim abi sana.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Massey Ferguson yirmi altı on beş G modeli, e, bu şekilde dört çeker bir traktörümüz. Şuradan baktığımız zaman dört çekerin şaftı hemen yan tarafında konumlandırılmış. Ön tarafa doğru. Şurası hidrolik pompa. Şöyle bakalım detaylara. Güvenlik rops demiri üzerinde mevcut. Şu anda yatık durumda. Ön tarafa doğru şöyle geldiğimizde ön tasarımı bu şekilde. Tepe lambası yine üzerinde. Massey Ferguson amblemi iki farın ortasına konumlandırılmış. Kaportanın güzel temiz bir tasarımı var arkadaşlar yukarıdan bakıldığı zaman. Şimdi ağırlık demirlerine baktığımız zaman tanesi yirmi üç kilogramdan toplamda iki, dört, beş adet var. Ortadaki kalın arkadaşlar. Şöyle bakmaya devam edelim. Sağ tarafa doğru geldiğimizde şarj dinamonun koruması var arkadaşlar. Bu şarj dinamosu zarar görmemesi için. Egzoz yatay olarak konumlandırılmış. Arka tarafa doğru gidiyor. Bu egzozun da üzerinde bir koruması var. Herhangi bir e, yanmaları önlemek amaçlı. Daha sonra şurası marş dinamosu. Şöyle bakmaya devam edelim. Şimdi baktığımızda sinyal lambaları sabit arkadaşlar yan tarafında. Çamurluklar komple plastik. Bu bahçe modeli olduğu için bu plastik olan kısım sökülebiliyor. Şurada yan tarafında vidaları var. Şöyle arka tarafa doğru geçelim yavaştan. Şimdi arka tarafa doğru geldiğimizde arka stop lambaları gömme olarak tasarlanmış arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda daha az kırılma yapıyor. Bu güzel.
Yine şöyle detaylara baktığımızda geri aydınlatma lambası var bir adet. dört adet de hidrolik valve çıkış yeri verilmiş. Mekanik orta kol mevcut. üç adet askı noktası var. Hassasiyetin en fazla olduğu yer şu yukarıdaki delik arkadaşlar. Hassasiyeti şu yukarıdan alıyor. Daha sonra şöyle baktığımız zaman iki taraflı ayar kolu var. Sol tarafta ve sağ tarafta mevcut. Ee, yan gergi kolları şu şekilde yine ayarlanabilir şekilde. Taşıma çantası var. Bu metal olarak verilmiş arkadaşlar. Plakalığın yeri hemen şurası, bu sabit. Şurası da aydınlatma lambası. Normal çeki var arkadaşlar. Asansör çeki yok üzerinde. Şimdi şöyle üzerine çıkalım, detaylara bir bakalım. Şurada bir adet basamak var çıkmak için. Yukarı taraftan baktığımızda geniş bir iç hacime sahip arkadaşlar. Sıkışık bir tasarım yok. Geniş bir tasarımı var. Bakalım şöyle oturalım üzerine. Şimdi traktörün üzerinden baktığımızda temiz bir görüntü var arkadaşlar. Biraz önce de söylemiştim. Direksiyonun konumu çok güzel. Göstergeler aynı şekilde renkli bir şekilde tasarlanılmış. Siyah panelin üzerine işte yeşil, kırmızı, sarı gibi renkler hakim. Bu da daha güzel. Göstergeyi görmemizi sağlıyor. Şu sağ taraftaki yakıt göstergesi, üzerindeki hararet göstergesi, ortadaki devir göstergesi, şuradaki akü voltajını gösteren gösterge arkadaşlar. Şunu tam bilemedim. Bu da bunu bilen arkadaşlar yoruma yazabilir. Küçük bir direksiyonu var. Direksiyonun yine ortasında Massey Ferguson amblemine yer verilmiş. Güzel. Sağ tarafta yine gaz kolu var. Gaz kolu biraz sert arkadaşlar. Hem bayağı sert. Bu zaman içinde yumuşayabilir ama şu anda bayağı sert durumda. Yine farları açıp kapadığımız tuş burada arkadaşlar. Açıp kapadığımız yer, farları açıp kapadığımız yer burada. Sürüngen vitesi yok dedik arkadaşlar. Bir debriyaja bakalım. Debriyajın yumuşaklık durumu nasıl? Askı pedal hafif sertlikte arkadaşlar. Çok sert değil ama normal sertlikte bir debriyaja sahip. Frenle debriyajın kavraması çok güzel. Ayağı tam yatıyor. Bir de askı pedal olduğundan dolayı arkadaşlar frenleri şu yukarıdan ayırabiliyoruz. Şuradaki mandaldan. Gazın konumu çok güzel. Ee, burası sıkışık değil arkadaşlar. Geniş. Daha sonra yine şu gazın arka tarafında diferansiyel kilidi var. Sağ tarafa doğru baktığımızda hemen şurada bir adet liftomatik var arkadaşlar. Liftomatiğin yeri güzel. Hemen ele gelecek şekilde. Yine şurada pozisyon ve çeki kolları var. Buradan indirip kaldırabiliyoruz. Şurada da dört adet hidrolik valfi yönlendirdiğimiz kol var arkadaşlar. Buradan hidrolik valfleri aşağı yukarı olacak şekilde e, yönlendirebiliyoruz. Daha sonra şöyle sol tarafa doğru bakalım.
Sol tarafta arkadaşlar el frenin yeri burada, hemen elimize denk gelecek şekilde. Burada çamurluğun üzerinde bir adet tutma yeri verilmiş. Tutamaç. İnip çıkarken bu çok işe yarıyor. Dört çeker mandalı burada. Dört çekere buradan alıyoruz arkadaşlar. Şu turuncu tuş. Ee, daha sonra kuyruk milini açıp kapadığımız kol burada. Buradan açıp kapatabiliyoruz. İleri geri olacak şekilde. Ee, koltuğumuzda yine emniyet kemeri mevcut. Sol taraftan başka söylemeyi unuttum bir detay yok. Son olarak vitesin geçişlerini bir kontrol edelim arkadaşlar. Bakalım viteslerin geçişi nasıl? Aynı iki yüz kırklardaki gibi vites geçişi var arkadaşlar. Şu küçük olan takviye seri vitesi. Ortası boş. Şu anda seride boş, takviye. Viteslerin geçişi iyi arkadaşlar. Sert ama tam yerine geçiyor böyle saat gibi. Evet. Askı pedal olduğundan dolayı debriyajı ve frene basması gayet kolay arkadaşlar. Yukarı taraftan görünüşü de bu şekilde dedik. E, dikkati çeken siyah plastik çamurluklar var. Bunlar şuradan sökülebiliyor. Engel olduğu zaman şuradaki vidalardan e, sökülebiliyor. Evet, söylemediğimiz başka bir detay yok. Lastik ebatlarına da bakalım, son olarak bitirelim arkadaşlar. Şimdi ön lastiğe baktığımız zaman yine Starmax marka e, lastik ebatı da iki yüz seksen yetmiş on sekiz ön lastik ebatına sahip. Arka lastik ebatına bakalım. Arka lastikler yine Starmax'in, bu da üç yüz kırk seksen beş yirmi dört lastik ebatına sahip. Arka jantın ağırlığı iki adet otuz beş kilogramdan verilmiş. Şöyle göstereyim. otuz beş kilogramlık iki adet ağırlık demirleri var. Evet arkadaşlar, Massey Ferguson yirmi altı on beş G modelinin genel özellikleri bu şekildeydi. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.